Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün Minecraft'ı eski tabletimde vardı. Silindi, bir daha yükleyemedik. Kuzenimle oynuyorduk. Zerya. Silince bir daha yükleyemeyince biz de Mastercraft 2021'e geçtik. Onun gibi bir şey. Gerçekten. Şimdi bak ben şu dünyama gireyim. Bir dakika dur, uyumam lazım. Şurada bir uyuyayım. Size evlerimi göstereyim. Bugün Survivor falan kasabiliriz. Evet, yanlış duymadınız. Benim Survivor dünyam zaten vardı. Köy falan bulmuştum. <coughs> Demir balta falan vardı. Ondan devam ederiz. Arkadaşlar ellerim nasıl olmuş bir puanlayın. Bu çok büyük bir ev. Böyle. Sonra şunu şöyle açtığınızda şu arkadan mıydı galiba? Ana. Arka taraftan direkt buraya ışınlıyorsunuz. Bak bura oturma yeri. Oturma yerinden sonra ev. Evin üstüne ev yaptım. Onun yanında da evin üstüne ev gene. Yok o tarlanın üstüne. Buradan çıktığınızda diğer ev. Sadece bu ev değil. Çok birleşik bir ev. Bu merdiveni yapmak için çok uğraştım. Şöyle açalım. Sonra şuradan yukarı kata çıkalım. Bu kadar basit. <coughs> Hadi arkadaşlar ben şimdi dünyamı bulup hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyor galiba bu dünya, evet. Ah, köylüler havada uçuyor. Dı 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 dı. Tamam. Şuradaki fırınları kır. İhtiyacımız olacak. Bu arada meşaleleri nasıl 64 stick yaptım? Hiç kullanmadan direkt şeyden kastım. Kılıç ihtiyacım vardı da bu kadar değil. Neyse artık gözüktü, yapacak bir şey yok. Oyun reklamı arkadaşlar. Tamam hadi hadi hadi, hadi. Uzatma uzatma uzatma. Uzatma. Şu an çarpıya tıklıyorum ama bak. Tıklandı sonunda. Hemen gidip elmas bulmaya gidiyorum. Pıp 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 pow pow pow. Pow pow pow. Bataklıktan iyi çıkar. Bak 1, 2, 3, 4 şura.
Bloklar nerede şu an? Ya. Oh. Ölmedik var ya. Dur şuraya koyalım aynen. Şey var. Sesi de açalım birazcık. Ay ben zırhlarımı takmayı unutmuşum. Dur dur dur. İnekten ve ottan. Ay kömür demir. Demir olduğundan çok önemli. Neyse kömür kömürdür. Meşale için yetecektir. Koyun etini de çok severim. Yatak yapacağız. En son bu dünyada öldüğüm için kuzu etlerimi alabildim de yünleri bulamadım. Bayağı da yün kasmıştım. Ama böyle bayağı. Demirlerimiz de yükseldi. Aa, benim bir blok. Ben kürek yapmayı unuttum. Oltayla kazalım mı? Ne kadar komik. Elmas çıkmayacak mı ya? Ha gel gel. Dur dur dur. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Pantene 3 dakikada mucize kremle yaz boyu güçlü saçlar.
Ya Ay sen panteri nasıl? Aa, redstone bulduk, yok artık ya. Oha çok güzel durmadı mı? Oha çok iyi çok iyi. Bak elmas gibi gözükmüyor. Elmas gibi gözüküyor. Mavi şeyler çıkıyor. Elmas sayın işte. Hadi artık çık çık. Yanlara doğru kazarız biz.
Burada demirin ne işi var? Son katmana gelmiş. Demir. Ay demir var. Elmas yok, demir var, yok artık. 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. Arkadaşlar burada videoyu bırakalım. Hadi bu video bu kadar. Görüşürüz diyelim. Bir sonraki videoda. Bye bye. Bye bye.